Antalya Büyükşehir Belediyesi Televizyonu'ndan herkese merhaba. Haftanın özetiyle karşınızdayız. Başkan Muhittin Böcek, Kaş ve Alanya'da muhtar ve S T K temsilcileriyle bir araya geldi. Akşam da iftar yemeğine katılan Başkan Muhittin Böcek, Kaş'ın elli dört, Alanya'nın yüz iki mahallesinin hizmetinde olduklarını, yapılan projelerle kalıcı eserler bırakacaklarını söyledi. yirmi üç Nisan Uluslararası Antalya Çocuk Şenliği kapsamında Antalya'ya gelen konuk ülke çocukları Başkan Muhittin Böcek'i makamında ziyaret etti. Başkan Muhittin Böcek, dünya ve ülkemizde çocuklara armağan edilen Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutluyorum dedi. Başkan Muhittin Böcek yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlamaları kapsamında koltuğunu yedinci sınıf öğrencisi Simay Yade Çoban'a devretti. Çocuk Başkan Çoban'ın ilk talimatı Anıtkabir'i ziyaret etme isteği oldu. Başkan Muhittin Böcek, Norveç, Finlandiya, Danimarka ve İsveç büyükelçilerini Antalya Fahri Konsolosları ile birlikte kabul etti. Özellikle çevre, kadın, gençlik ve eğitim gibi konular başta olmak üzere sosyal ve kültürel anlamda işbirliği projelerine hazır olduklarını ifade etti. Kış aylarında Büyükşehir Belediyesi'nin bakım ve yenilemesini yaptığı tenis kortları açıldı. Konyaaltı Sahili Beach Park'ta yenilenen kortlarda tenis oynamak daha da keyifli hale geldi. Başkan Muhittin Böcek, Büyükşehir'den hurdaya çıkan atık malzemelerin ve Manavgat yangınında zarar gören ağaçların Akdeniz Üniversitesi öğrencileri tarafından sanat eserine dönüştürülmesi için Akdeniz Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Özlenen Özkan'la işbirliği protokolü imzaladı. Üniversite öğrencileri tarafından yapılacak sanat eserleri Büyükşehir Belediyesi'nin Karaalioğlu Parkı içerisinde hayata geçireceği Çevre Eğitim ve İnovasyon Merkezi'nde sergilenecek. Gündoğmuş Atasem'de orta yaş ve üzeri vatandaşlar akıllı telefon kullanmayı öğreniyor. Yakınlarını görüntülü aramayı, mesaj atmayı, internet bankacılığını ve e-devlet işlemlerini yapmayı öğrenen vatandaşlar Başkan Muhittin Böcek'i de görüntülü arayarak sürpriz yaptı. Karaalioğlu Parkı'nda düzenlenen Ramazan etkinliklerinde Konyalılar, Elazığlılar, Giritliler, Sivaslılar ve Karadenizliler gecesi düzenlendi. Hale Ciğer konseri nostalji rüzgarı estirirken Sakiler konseri de büyük ilgi gördü. Ramazan etkinliklerinde yirmi üç Nisan rüzgarı da esti. Antalya'ya gelen konuk ülke çocuklarının renkli gösterileri büyük alkış aldı. Antalyalı çocuklar muhteşem bir yirmi üç Nisan bayramı yaşadı. Kutlamalar sevgi kortejiyle başladı. Cam piramitteki şenlik alanına akın eden binlerce çocuk birbirinden renkli eğlence ve gösterilerle yirmi üç Nisan coşkusunu yaşadı. Başkan Muhittin Böcek de etkinliklere katılarak çocukların coşkusuna ortak oldu. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı etkinliklerinde basketbol turnuvası ve on üçüncü geleneksel satranç turnuvası da heyecanlı maçlara sahne oldu. Antalya Büyükşehir Belediyesi yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı Mustafa Sandal konseriyle kutladı. Cumhuriyet Meydanı'nı dolduran on binlerce Antalyalı ünlü sanatçı Mustafa Sandal'ın şarkılarıyla coştu. Konsere katılan Başkan Muhittin Böcek, coşkulu kalabalığa egemenlik kayıtsız şartsız milletindir diye seslendi.
Antalya için çalışıyoruz.